Devam edelim değerli öğrencilerim. Yukarıdaki bilgi kısımlarını geçiyorum. Diyor ki her birinin alanı, e, pardon en yukarıdakini bir okuyalım yine de. Kare dik prizmalarda hacim taban alanı ve yüksekliğin çarpımına eşittir. He, demek ki taban alanı ile yüksekliği çarpınca hacim oluyor. Her birinin taban alanı on kök ikiymiş. O zaman bununla yüksekliği çarpalım her birine. on kök iki ile beş kök ikiyi çarparsam hacmini bulacağım. beş kök iki çarpı on kök iki. O da eşittir elli kök dört. Kök dört de iki olarak çıkarsa elli çarpı ikiden cevap yüz. dört kök iki çarpı on kök iki. İkinci şunun hacmi yüz. kırk kök dört yapar. kırk kök dört de kök dört dışarı iki olarak çıktığı için seksen. üç kök iki çarpı on kök iki. otuz kök dört. Kök dört dışarı iki olarak çıkar altmış. iki kök iki çarpı on kök iki. yirmi kök dört. Kök dört dışarı iki olarak çıkar kırk olur. Okumaya devam edelim. Murathan içinde iki yüz mililitre su bulunan bir bardaktaki suyun tamamını bu kaplara dolduracaktır. Bunun için bir numaralı kaptan başlayarak taşıma, taşma olmayacak şekilde kap tam olarak dolduğunda sırasıyla kırmızı ok yönünde bir sonraki kaba geçiyor. Murathan bardaktaki suyu bitirdiği anda en son kaç numaralı kaba koymuş olur? iki yüz mililitre su var elimizde. yüzünü doldurduk, kaldı yüz. seksenini doldurduk, kaldı yirmi. Demek ki altmışı dolduramayacağız. Murathan suyu bitirdiği anda üç numaralı kaba su koymuş olacak en son. sekize geldik. Ee, katlama sorusu. Ön yüzü sarı, arka yüzü mavi olan dikdörtgen biçiminde bir kağıt verilmiş. Bu kağıt kısa kenarlarına paralel olacak biçimde tam ortadan iki kez katlanıyor. Sonra son durumda bir kağıt kare olup kenar uzunluğu şekildeki gibiymiş. Kök on iki algoritma yaparsak dört çarpı üçtür aslında. Neyse. Yani iki kök üç. O zaman şu kenar uzunluğu da iki kök üç. iki kök üç burası, iki kök üç burası, tamamı dört kök üç. dört kök üç burası, dört kök üç burası, tamamı sekiz kök üç. Kısa kenar uzunluğu da iki kök üçtü bu arada. Neyse devam edelim. Başlangıçtaki kağıdın bir yüzünün alanını soruyor. iki kök üç ile sekiz kök üçü çarparsam ne olur? on altı kök dokuz. on altı çarpı üçten cevap kırk sekiz santimetre kare olur.
Ömer hadi gelin.
Dokuzuncu soruya geldik. Bir çubuğun sağ ucundan da uzunluğu sol uçtan kesilen parçanın beş kök beş santimetre daha az olan bir parça kesilerek atılıyor. sekiz kök beşten beş kök beş daha az kesilenmiş parça. Bakalım ne kadar kesiliyor. beş kök beş çıkarırsam sağdan üç kök beş kesiliyormuş. Son durumda kalan parçanın uzunluğu da yedi kök beşmiş. E çubuğun başlangıçtaki boyunu soruyor. sekiz kök beş, yedi kök beş daha on beş kök beş yapar. üç kök beş daha on sekiz kök beş yapar. onuncu soruya geldik. Kartonların köşeleri ve ikişer kenarı panonun köşeleri ve iki kenarıyla çakışmaktadır. Ayrıca bir kartonun uzun kenarının uzunluğu şekilde verilmiş olup bu uzunluk kısa kenarının uzunluğunun iki katına eşittir. Burayı bir daha tekrar edelim. Hatta baştan okuyalım. Dikdörtgen biçimindeki özdeş iki kartonun uzun kenarlarının yarısı çakışacak şekilde aşağıdaki gibi dikdörtgen biçimindeki kahverengi bir panoya asılıyor. Uzun kenarlarının yarısı çakışıyormuş. Demek ki kök yüz doksan iki önce algoritma yapacağım. Sonra yarısını bulacağım. Kök yüz doksan iki. ikiye böldük. doksan altı. ikiye böldük. kırk sekiz. ikiye böldük yirmi dört. ikiye böldük on iki. ikiye böldük altı. ikiye böldük üç. üçe böldük bir. Bunlar kök dışına çıktı. Bunlar kök dışına çıktı. Bunlar kök dışına çıktı. Yani sekiz kök üç. E, yarısı çakışıyordu. dört kök üç. Bunu da çıkaralım o zaman. Burası da dört kök üç. sekiz kök üçten dört kök üç çıkarırsam dört kök üç kalır. Kartonların köşeleri ve ikişer panonun köşeleri ve iki kenarı ile çakışmaktadır. Ayrıca kartonun uzun kenar uzunluğu şekilde verilip verilmiş olup bu uzunluk kısa kenar uzunluğunun iki katına eşittir. Kartonun uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun iki katına eşitmiş. O zaman sekiz kök üçün yarısı dört kök üç. O zaman bu mor alanda dört kök üç. E burası sekiz kök üç, yarısı yine dört kök üç. Şurası dört kök üç. Burası da dört kök üç. Panonun çevre uzunluğunu soruyor. Renk değiştirelim. Uzun kenar uzunluğu on iki kök üç. Kısa kenar uzunluğu da sekiz kök üç. Çevresini soruyor. on iki kök üçten iki tane var. sekiz kök üçten de iki tane var. Toplarsam ne olur? kırk kök üç olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar.